Merhaba. Sevgi dolu ilişkiler hepimizin arzu ettiği bir şeydir. Ancak medyada gördüğümüz modern sevgi tasvirleri günlük yaşamlarımızda anlamlı ilişkiler kurmak için yararlı değildir. Romantizm çoğu zaman gerçeklikten başka her şeyden kaçmakla ilgili bir hayaldir. Mükemmel ilişkinin hayallerine ve ideallerine o kadar dalmışız ki sevgiye giden gerçek yol gizli kalmıştır. Tüm fantezilerin arkasında gerçek ve ebedi bir şey ortaya çıkarılabilir. Bir kişinin ruhsal yaşamında daha önemli bir keşif yoktur. O zaman oradaki yolculuğumuza başlayalım. Daha sonra da meditasyona geçelim. Çoğu insan sevginin çok kalıcı veya güvenilir olmadığını deneyimler. Sevgi sık sık gelir ve gider. Ve en sevdiğiniz tarafından aniden ve acı dolu bir şekilde ihanete uğradıysanız, en yoğun aşk bile nefret etmeye dönüşebilir. Ne kadar istesek de romantik aşkın tipik kavramları güvenli değildir. Delicesine aşık olma döneminden sonra ego, kendi stratejilerini uygulama ve bazı numaralar yapma ihtiyacı ile geri döner. Sevginin kararsızlığının üstesinden gelmek için insanlar kendilerini daha cazip hale getirmenin veya onları gerçekten derinden çılgınca sevecek olan birini bulmanın her türlü yolunu ararlar. Ancak sonunda tüm bu stratejiler aşkı her zamankinden daha öngörülebilir ve güvenilir kılıyor. Hayatınızdaki sevgiyi yenilemek için öncelikle sevginin dışsal bir amacı olmadığını anlayın. Egoya göre aşk sadece zevk ve neşenin en güzel deneyimlerinden biridir. Ama eğer bunları bir kenara atarsanız aşk kaybolur. Gerçekte sevginin sevgiden başka bir amacı olması amaçlanmamıştır. Doğası gereği anlam ve amaç içerir.
En şanslı insanlar kendilerini seven ve kendilerini sevdiklerini hissedenler, dışarıdan onaylanmaya ihtiyaç duymayanlardır. Onların sevgisi içsel bir ışık gibi neşe saçar. Bunun bir sırrı yoktur. Gereken tek şey benlik içinde egodan daha derin bir farkındalık düzeyinde kurulmaktır. Çoğu insan reddedilme korkusu yüzünden aşkını ifade etmekten korkar. Sevilebilir olduklarından şüphe ederler. Bu da onların sevilmelerini zorlaştırır. Ego kaçınılmaz olarak güvensizliği ve eksiklik duygusu ile devreye girer. Sevgi koşulsuz olarak içinizde var olmadan önce bu eksiklik halinin bir tokluk hissiyle değiştirilmesi gerekir. Dünyanın en iyi niyetleriyle bile koşulsuz sevgi yaratamazsınız. Sadece daha derin farkındalığınızda egoyu geride bırakır ve basit, doğal bir benlik hissi yaşarsınız. Sonra eski bir Hint atasözünün tüm aşk kendilik içindir derken ne anlama geldiğini anlayabilirsiniz. Ancak bunun tam tersi de doğrudur. Sevgiyi yaratan benlik sessiz zihin düzeyindedir. Sevgi iç huzur ve sevinci tekrar tekrar deneyimleyerek büyür. Sonra sevinç ve sevginin eş anlamlı olduğunu keşfedersiniz. Bunlar bilinç tamamen genişlediğinde varlığın ebedi, yıkılmaz unsurlarıdır. Farkındalığınız ne kadar genişlerse o kadar çok sevgi yaşayacaksınız ve daha fazlasını verebileceksiniz. Bu şekilde sevginin amacı ve yaşamın amacı bir ve aynı hale gelir. Birlikte meditasyona hazırlanırken bugünün merkezi düşüncesine bakalım. Aşk benim varlığımdan kaynaklanır. Aşk benim varlığımdan kaynaklanır. Şimdi meditasyona başlayalım. Kendinizi rahat ettirin ve gözlerinizi kapayın. Nefesinizin farkında olmaya başlayın ve sadece yavaş ve derin nefes alın. Her nefeste kendinizin daha derinden rahatlamasına izin verin.
Şimdi bugünün Sanskrit mantrasını tanıyalım. Aham Prema. Aham Prema. Aham Prema. Bu mantra benim saf doğam koşulsuz sevgidir anlamına geliyor. Sevgi her şeyi bir arada tutan ve sürdüren bilincin kozmik gücüdür. Aham Prema, özbenliğinizin o saf sevgi olduğuna dair bir teyittir ve düşüncelerinizi ve eylemlerinizi varlığın içinden geçen aşk prensibiyle rezonansa göre hizalar. Şimdi lütfen sessizce kendi kendinize tekrarlayın. Aham Prema. Aham Prema. Her tekrarda bedeninizi, zihninizi ve ruhunuzu genişletilmiş bir farkındalık haline açın. Düşünceler, sesler veya fiziksel duyumlar sizi rahatsız ederse dikkatinizi mantrayı tekrar etmeye yönlendirin. Zil sesini duyana dek mantrayı tekrar etmeye devam edin. Aham Prema. Aham Prema. Aham Prema.
Şimdi mantrayı serbest bırakabilirsiniz. Sakince oturmaya ve derin nefesler almaya devam edin. Hazır hissettiğinizde gözlerinizi yavaşça açın. Gününüze devam ederken bugünün merkezi düşüncesi üzerinde odaklanın. Aşk benim varlığımdan kaynaklanır. Aşk benim varlığımdan kaynaklanır. Namaste.